Tam armudun dalda sallanmasını bir bakıma anlarım ama ya kız ne bokum yemeye balkonda sallanıyor kanka.
Aga vardır salınacak sallanır.
Efendiler, efendiler, efendiler. Hazırlıklı olun. Bugün Leyla ile Mecnun, Leyla ile Mecnun, Can Deniz Balkaya'nın açılışıyla birlikte başlıyor.
Şu Leyla'yı demiş bir de biz görek. Bu demiş Mecnun, bu demiş kızın neresinden hoşlanıyor ya demiş. Ulan getirmişler bir Leyla'yı da oraya koymuşlar demişler ki kardeşim bu ne? Bakmış kral demiş. Olmaz mı?
Hocam bu Mecnun biraz yiğidin harman olduğu ama kızın pek bulunmadığı bir yerde yaşıyormuş. Doğru mu hocam?
Bu ne ya? Tabii tabii mümkün mümkün mümkün.
Rivayet edilir ki Leyla iki göz odalı bir evde babası inşaat amelesi, anası ev kadını bir ailenin biricik yavrusuymuş desem de inanmayın. Bu kadar gelişmemiş yerlerde bir aile biricik yavru doğurmaz. Dokuzuncu çocuğuymuş.
Can Deniz Balkaya ve Kadir Öz'den Bu Bir Komedi Podcast'idir'in yeni bölümünde farklı bir Leyla ve Mecnun hikayesi, aşk, heyecan, ihtiras, 32 kısım tekmili birden Leyla ve Mecnun yakında.